Su ister misin? Yapsın anne. Anne. Yapsın mı? Herkese merhaba. Merhaba de anneciğim. <laughs> Oğluma tanışmış mıydınız? Biraz korktu kameranın tüyünden. Aslında güler yüzlüdür ama. <laughs> Evet, biz vloglara geri döndük. Oğluşumla. Ah, korktun mu sen? Niye korktun anneciğim? Ama kameramız bu bizim. Cici yapalım mı? Cici, cici. Kapatalım. Arayı düzeltince açarız. Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Uzun zamandır burada yoktum ama belli başlı mazeretlerim vardı. Öncelikle anne oldum biliyorsunuz ki. En son hamileydim vlog çektiğimde. Sonra doğurdum. Birkaç vlog daha çektim ama hep böyle içime içime konuşmuşum. Sesim çıkmamış. Görümcümün aslında düğününe gittik. Diyarbakır'a gittik. Orada düğün yaptık falan. Gezdik, tozduk ama pek çekemedim. Atlas çok küçüktü bu arada. Ee, şu an yedi aylık oldu. Yani yedi aydır bir fiil yokum. Çok korkunç değil mi? Sürekli vlog çekmeye çalıştım, şeyler çekmeye çalıştım ama çocukla olacak gibi değilmiş. Bugün startı verdim. Artık iki bin yirmi üç Ocak ayı itibariyle her perşembe kanalda bir video olacak. Size söz veriyorum ve kendime de söz veriyorum. Böyle bir hafta boyunca yaptıklarımızı, çocukla olanları falan çekeceğim. Bugün annem geldiği için rahatız. Benim şöyle bir sıkıntım var. Yani Adem işe gittiği için, on beş günde işte kaldığı için on beş gün evde, on beş gün yok. Ben on beş gün yirmi dört saat tek başıma kalıyorum çocukla. O biraz zor oluyor. Arada annem geliyor. Şimdi içeride annemle oynuyorlar. Adem işte bir iki gün sonra gelecek. Biz şimdi dışarı çıkacağız. Pazara gideceğiz şurada yakında. Biraz çocuğu da gezdirmiş olalım dedik. Banyo falan yaptıracağız onu bugün. Neredesiniz? Neredeler bunlar? Sesleri çıkmıyor.
Tuğçe.
Ha!
Buradayız.
Hello.
Hello canım.
Atlas biraz mikrofondan korkuyor.
Bu.
Mızmız Bey. Gazlıyoruz. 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 Ne oldu? Dışarı çıktın yine mutlu değilsin anneciğim. Söylenen reis ve anneannesi. Ve anası. Koyuyorsun.
Pirinç. Kıyman var mı evde?
Kıyma var.
Kıymalı yok evde.
Maydanoz almak gerekiyor mu?
Maydanoz yok mu evde?
Var ama emin değilim kendisi de. Vardır ya.
Vardır ya.
Hadi anne sür. Anne. Bizim burada pazar bitti dedim mi pazar baştan başlar. <laughs> Uhu.
Sen burada ikinci el var. Başka bir şey yok.
Bence çok iyi.
Bizim oranın pazarını götüreyim seni ben.
Sürpriz yapar. Yavrum senin onun pazarı da benim pazarım sayılır. Aa şuna bak, babamızın evinin pazarını bize pazarlıyor.
Sen gel Başakşehir'in pazarına götüreyim seni gel.
Annemin bir de şöyle bir şeyi var. Annemin şöyle bir huyu var.
Ne anlatacak?
Buraya geliyor, buradaki pazarda. Market. Herkese burada niye bu kadar pahalı?
Ay sabah minibüsüyle şey yaptık biraz. Fatih tartışmasına girdik.
<laughs> Niye tartıştınız minibüsçüyle?
Tartışmadık yani.
Bak şimdi.
dokuz lira dedi şey dedi.
Hı.
Minibüs dedi. Ben de zamlandığından beri gelmiyorum ya. Oy oy ağlama ağlama. Ya dedim bu ne böyle ya dedim. dokuz lira nedir abla dedi. Vallahi dedi oy zamanı dedi geldim hiç kimse ses çıkarmıyor dedi. O da Trabzonluymuş.
Hayat pahalı yavrum.
Adam susmuyor, susmak bilmedi. Vur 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 konuşuyor.
Yolcu mu konuşan? Şoför.
Yok şoför şoför. Arkada kadın bir de bu ne ya dedi kafamı şişti dedi.
Oğlum azıttı gene. Pazardan çok bir şey almadık. Karalahana, domates aldık sadece. Markete girdik. Aktivye yoğurt aldık. Atlas'a ben yoğurt mayalayacağım. Bir de mantar aldık. Pazardaki mantarı geçen hafta almıştım. Biraz sinek vardı üstünde. O yüzden hoşlanmadım. Yoğurt mayası var ama ben biraz da normal mayadan da koyacağım. Yoğurttan da koyacağım. Kendimize yaptığım kısma. Öyle. Şimdi bir şeyler yiyelim. Aslında dün bana kayınvalidem çorba falan getirmişti. Onlar var. Onları belki yiyebiliriz. Şöyle kavanozda getirmiş. Biraz koyu gözüküyor ama. Bir de makarna yapayım yanına. Güzel olur. Mutfağı çok karıştırdım. Makarnayı koyacağım şimdi. Kaynıyor. Burada süt taştı. Arkadaşlar evet. Doğru. <laughs> Burada da tavuk parçaları var. Buhar geliyor. Kayınvalidem çorba getirmişti dedim ya. Bir de böyle fırın pat fırına patates tavuk atmış. Onun göğüs kısımlarını yemedim. Güzel taraflarını yedim. Şimdi onu böyle tereyağlı falan böyle bir sos gibi bir şey yapayım. Belki krema falan koyarım, bilmiyorum. Ee, buzlukta domates vardı. Onu çıkardım. Makarnaya koyacağım. Böyle. Saat de beş olmuş ya.
Ay sizi açmayı unuttum ya. Ne yaptığımı anlatacağım, anlatamıyorum. Bütün hepsini mayaladım. Mayaladım böyle. Şunları bize, bunu kaynanama, şunu da Atlas'a Activia ile mayaladım. Adamdan maya istedim ama çok ekşiydi. Küçük maya. Bir de parayla satıyormuş on lira. Bir daha almam. <laughs> Atlas'a Activia ile bize de şöyle eker yoğurtla mayaladım artık. E şimdi Atlas'a labne yapacağım. Labne mayalamak için de süzme peynir kullanıyorum. Bu süzme peynirden bir kalıba yakın ezeceğim. İçine dökeceğim. Sütle karıştırıp. Bu kadar. Bu sütü de fazladan ayırdım. E, kalanları da ona dökeceğim. Ortalığı öyle bir karıştırdım ki inanılmaz. Makarnayı da şuraya süzdüm. Ay yoruldum.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something.
Mutfağı topladım. Bu tarafa bakmayın şimdi, onları da toplayacağım. Karalahanaları yıkadım. Bulaşıkları topladıktan sonra şurada çöplerimiz var. Burada iki çaydanlık var ama bugün babam kahvaltıya gelmişti. O yüzden büyük çaydanlıkla demledim yani. Normalde evde tek olduğum için bunu demliyordum. Bunları da bir yıkanması lazım. Ee, burada bir tane ocağı sildikten sonra şeyi bıraktım. Diğerlerini makineye koydum. Makineyi çalıştıracağım biraz sonra, şu çaydanlığı da koyup. Annemle babam da Atlas'la oynuyorlar şimdi. Onlara da bir bakalım. Haline bakın. Tada. <laughs> Buraya da damacana koyduk ki Atlas yürüteçle aynaya çarpmasın. Böyle. Kara lahanaları sarmış bulunuyor annem. Saplardan atayım. Kara lahana ve yaprak sarması mix. Şefimiz Filiz Hanım. Filiz Hanım'ın mutfağı, sayfa aç anne. Kanal aç.
Yok ya. Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Ben nasıl yapıyorum onu? Yapsana.
Asya yapıyordu ya. Kanalımıza hoş geldiniz.
Anneme ne aldığımı söylememiştim şimdi, bak merak ediyor. <laughs> Ne aldım bakalım anne ben buradan?
Yufka aldın değil mi?
Evet. Anneme bir pırasalı börek sözüm vardı. Geçen yufkadan aldım. Güzel yufka ama değil mi? Geçen gün aldığım yufka.
Aynı yerden mi?
Aynı yerden aldım.
Ha, güzeldi geçen kez, evet.
Bir beyaz çikolata keke koyacağım. Bir de fındık kreması. Dot. Kadir Reis. Bunlar ne kadar tutmuş? Şuradan görebilirsiniz.
Annem yine sarma Annem yine sarma sarıyor ama bu sefer çeşit değiştirdi ve iç yeniledi.
Ne yapayım?
Fazla ıslatmış çünkü annemin gözü asla doymaz böyle. Eli boldur.
Ne yapayım?
Patlattı.
Çoktu. Ben dedim sarayım dolaba atayım da yersiniz rahat rahat.
Şurayı görmeyin.
Orada da karalahanamız.
<gasps> Kız taşıyormuş ya. Bütün bu işler yapılırken oğlum süpürgenin peşinde, bak bak. Çok azıcık yağ koyacağım. Çünkü içine de harcına da yağ koyacağım için şey olmasın. Burada da sarmamız pişiyor. Hem biraz e, yaprak hem de karalahana. Bunları yıkama yapmıştım. Şimdi çıkartacağım ama buraya taşmış. Ocak yine kirlendi. İçimizi bir hazırlayalım. Az önce siz buraya koymuştum. O yüzden bu burada. Mutfak böyle. İçimi hazırladım, iç harcımı. İki yumurta, biraz süt, e, sıvı yağ koydum. Biraz da tuz attım. Bunu da biraz tuz attım. Bir de pul biber atacağım. Bir yandan da Atlas'ın yemeğini yapıyorum. İçine tel şehriyeleri attım. Şöyle göstereyim. Bir de şurada yüzen kemik ilik suyumuz var. Onu da buzluktan kırıp attım. Bunlar böyle pişecekler. Allah buharlaştık. Sonra saracağız. on tane işi aynı anda yapmaya çalışıyorum. Hiçbirine yetişemiyorum. Aferin bana. Evet, Atlasko. Atlasko. Atlasko mama yiyecek.
Evet, tadına bakacağım ki. Sıcak değil ha, veriyorum.
Değil, verebiliyorsun.
Test yapmadan. Nasıl? Güzel mi? Beğendin mi? Çok güzel değil mi?
O sever tarhanayı.
Aç.
Evet, vatandaşı mutlu ettik. Atlasko yemeğini yedi ama çok sinirli. Ağza bakın.
Ay her tarafı yemek. Tamam.
E kadar olmuş mu?
Olmuş yeleğine de gelmiş.
Ee, annem kendine batırdı.
Evet.
Böreğimizi attım. Şuradan itibaren peynirli. Bu video bildiğin tadım videosu. Bakalım gayet iyi olmuş be. Bence. Benim yoğurt fena değil. Tadına da bakacağım şimdi.
Gel.
Ne yapıyorsun?
Günaydın.
Günaydın. Söylesene babam bana cevizli yumurta yaptı de. Çok güzelmiş de. Değil mi? Nom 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 nom. Baksana ne güzel yiyor oluşum.
Acıkmıştır ama.
Tabii ki de acıktı.
Günaydın. Atlas günah. Ah, Atlas kuşlara bakıyor. Atlas kuşlara bakıyor. Süslendi. Atlas cici oldu. Bakayım cici oldun mu? Saçlarını tarayamadık ama. Atlas süslendi. Gizem teyzesine gidecek bugün kahvaltıya. Ama geç kalıyoruz. Baba saçını tut kurutsun. Ben de böyle bir şey giyindim ama şu an şaftı kaydı yani. Şurası bile lekelendi. Saçlarımı da sahte Dyson'la iki dakikada yaptım. Yine karanlık oldu Atlas. Biz bu işi yapamayacak mıyız annem? Ev o kadar dağınık ki. Kameramızın kapağını bırakalım. Biraz yamuk oldu ama olsun. Çok güzel bir tulum giyindin değil mi? Kamerayla artık barıştı. Geçen günü hatırlarsanız ağlıyordu. Atlas kahvaltısını yaptı ama uyumak istiyor. O yüzden yolda uyusun diye de beş dakika tutmaya çalışıyorum. Lakin pek başarılı değilim gördüğünüz gibi, değil mi? Bak kendine bak. Babanın işi bitti. Hadi koş, run. Evet, biz geldik mi? Uykucu. Biz geldik. Az kaldı. Bir şeyler almaya geldik değil mi Atlas? <laughs> Atlas uyudu biraz yolda. Şimdi kucağımda oynuyor. Bu arada arabayı değiştirdik. Ama onu sonra göstereceğim size. Canım arabamı sattık. Hemen arka koltuğa terfi ettim beyefendi yüzünden. Ve bu beyefendinin bir otokoltuğu yok. Otokoltuk ayarlamak gerek. Evet geldik ve evi ele geçirdik ya. Çok ayıp. Hemen şunu şuraya koyalım. Kahvaltımız hazır. Gizeşimin ellerine sağlık. <laughs> Gidiş bir daha mı yapacaksın?
Aynen. Ben go şey gofreti çıkartayım da. Tüy yapmasın erkek. Gel oğlum. Canımın içi gel. Gel güzel yavrum gel.
Evet, bir de Gofret'in gençliğini hatırlayanlar bir de bence şu halini görmeliler. <gasps> Pehlivan. Yemin ederim pehlivan.
Aşkım.
Evet, bu pembe odada bir ayrıntı bulun arkadaşlar. Bu pembe odada bir delikanlı var. Annem pembik oğlum. Ya burası kimin odası ya? <laughs> Benim oğlum pembeye karşı bir duruş sergiledi arkadaşlar. Miloş'umun odası. Ve Miloş'um. Tatlı prensesim. Beğendin mi kamerayı? Allah sana veremem. Sana veremem. Baban sana yenisini alsın.
Ah, kardeş bağırıyor. Çılgın kardeş.
Anneciğim Atlas'ın yanına oturmak ister misin?
Aa.
Minnoşum. Biz şöyle destekli oturacağız ama. Oturur mu acaba? Böyle deneyelim mi?
Dene bakalım.
Gel deneyelim annem.
Ya yiyeceğim ben bunları ya. Allah'ım ya Rabbim.
Şöyle yapalım.
Hop evdeyiz. Ekip çalışıyor. Ya bu çocuk nedir ya? Arkadaşım. Lütfen sevgili arkadaşım. Sen şimdi Oreo'lu, pardon Negrolu.
Neler oğlu?
<laughs> Negrolu. Allah'ım yardım et. Ben Atlas'a yemek koydum. Neyse olaya geleyim. Sebze koydum. Çok açmışız altından biraz kısalım.
Bunu sürekli karıştırmak lazım babacığım, biliyorsun değil mi?
Bunu mu?
Bunu evet.
Benden ne istiyorsunuz Adem şefim?
Al Atlas'ı götür. <laughs> Evet.
<laughs> Bu kadar mı? E tamam alayım o zaman. Bisküvi falan rondalamak için.
Ah. Onların hepsini ben bu soğurken yaparım.
Tamam. <laughs> Gerçekten izleyenler sesi kapatsınlar.
Karıcığım ha.
Lütfen, lütfen, lütfen. Hadi gel biz sana aldıklarımızı gösterelim anneciğim. Biz gittik Gizem teyzelere ama Atlas ve Mila bizi mahvetti.
Kutu açılımı yapacaksın.
Hiçbir şey yapamadık. Çektiğimiz komik fotoğraflardan hemen buraya koyarız. Çık çık.
Aşkım sana mükemmel bir içerik buldum.
Nedir?
Atlas'la kutu açılımı yapacaksınız.
Atlas'la nasıl açacağız o kutuları ve ne açacağız?
<laughs> Tamam işte ne güzel. Tüm hep aldıkların her şeyi bir etiketi yapıyorsun. Açıyorsun teker teker.
Hepsinden Atlas çıkıyor çığlık çığlığa. Şimdi aldıklarımızı şurada gösterelim ya. Benim oğlum zaten yaramaz. Hiçbir yerde durmuyor. Bu durumda otur bebeğim. Sabah gidişimize bakın, akşam gelişimize bakın. Dönerken alışveriş merkezinden Atlas'a bir şeyler aldık. Çünkü Atlas'ın zıbınları küçük geliyor. Evet anneciğim, cicilerini aç bakalım. Ebebekten aldık de. Göster bakalım hadi. Sen şöyle bir kenara geç bakayım. Biz biraz yamuğuz ama bence idare ederiz. Şöyle zıbınlar aldık. Değil mi anneciğim, çizgili? Bunlar kaç paraymış? yirmi beş lira. Hop hop kardeş. Bu yirmi beşmiş. Biraz karışık aldık. bir yaş, dokuz ay, bir buçuk yaş. Bu yirmi üçmüş. Şunlar tekli kırk liraymış. Şunlar yirmi iki liraymış. Bu arada suluğumuzu ebebekte unutmuşuz. Ama annen, şaşkın annen bıraktığı yerde hemen gidip geri buldu. Ürünler arası, reyonlar arası ürün karıştı sanmışlardır herhalde. Kimse almamış. Evet, suyumuzu da içtik.
Şunlar iyiydi. Bunlar kırk liraya düşmüştü değil mi anneciğim? Erkek kıyafetleri çok süslü olmuyor arkadaşlar. Şöyle şu yetmiş. Şunlar yüz ikili. Bunlar büyük aldım biraz. Şu oluşuma tam olarak bakalım. Biraz büyükmüş. dokuz aylık. kırk T L. Bu neymiş? Hop altmış T L. Bununla bunu takım yaptım. Çok güzel olmuş. Bir, biraz ayını tutturamamışım ya. dokuz ayla altı ay. Çok tatlısın anneciğim. Bir de bunun küçüğünü almıştım. dokuz aylığını. Şöyle bir arabalı var. Bak anneciğim düt düt. Şöyle bir zıbınımız daha var. Bir de şöyle bir mavi takım. Aa, çok güzelmiş bunlar. Bunları uydurmadım. Tonları uymuyor zaten. Birini çok büyük aldım. İleride giyer diye. Bu kadar. Biz biraz oyun oynamaya gidelim. Teyzeler. Teyzeler siz de gelin teyzeler. Hadi. Kuş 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 kuş. Hoppacık. Oğlum oyuncaklarını özlemiş teyzeleri. Evet. Bugün de böyle biter değil mi anneciğim? Bye bye.